Dil ne bilir şekeri şerbeti? Aldığın lezzeti baldan mı sandın? Ne arı ne de ağaç verir nimeti, elmayı narı daldan mı sandın? Baharı gönderir al bir gelin gibi, bir hazine ki görünmez dibi. Allah cemildir, cemal onun tecellisi. Güzeli yeşilden aldan mı sandın? Çok istesen de inadın olmaz. Takdirden öte muradın olmaz. Allah uçurursa kanadın olmaz. Uçmayı kuştan, kartaldan mı sandın? Onun emriyle göktedir varlıklar, onun emriyle yerde kalabalıklar. Allah dilerse kabağa çıkar balıklar. Şu düzenli hayatı faldan mı sandın? Gördüğün göremediğin göz onun. Bildiğin bilemediğin öz onun. Dediğin diyemediğin söz onun. Kelamı dudaktan dilden mi sandın? Allah dilerse azlar çok olur. Allah dilerse varlar yok olur. Allah dilerse açlar tok olur. Tokluğu sen paradan, puldan mı sandın? İbrahim duada Nemrud'un ateşinde, ateşler gülzar olur türlü esrar işinde. Oğul razı, kurban babasının peşinde, kesmeyen bıçağı İsmail'den mi sandın? Zulmün kucağında Musalar doğar, açılır Bahr-ı Ahmer, küffarı boğar. Sükût edince esbab bıldırcın yağar. Yoksa sen nusreti ebabilden mi sandın? Gah gülersin, gah dilhunsun gözyaşına, gün olur tuz bulamazsın aşına. Dün, bugün ne geldiyse başına, eden Allah'tır, eyleyen Allah, sen kuldan mı sandın? Ateşini söndürdün, suyunda kaldın, sütünü içtin de koyunda kaldın. Dünyayı evlattan, maldan mı sandın? Bülbülün zarını gülden mi sandın? Onun sanatı varlığın nakışında, onun şefkati anaların bakışında, onun rahmeti suyun akışında, suyu pınardan gölden mi sandın? Ellerin titrer, fer kesilir gözlerde, kapılırsın pek amansız bir derde. Maraz, musibet ancak bir perde. Ey kul, sen eceli Azrail'den mi sandın?
Amele bakarsın ateşi tartar, rahmete bakarsın ümidin artar. Kurtar bizi ya Rab. Kurtar beni Allah'ım, kurtar. Ey gönül, sen necatı amelden mi sandın? Ne sandın?